Çok gürültü yaptı da size engel.
Burada lise öğrencilerinin ön yargılarının çeşitli faktörlere göre incelenmesi ve oyunlaşma yöntemiyle ön yargılar hakkında farkındalıkların artırılması adlı bir proje tasarladık. Burada görmüş olduğunuz kartlar var. Bu kartların hepsini biz yapay zekaya oluşturduk. Hiçbiri gerçek hayatta karşınıza çıkamayacak karakterler. Farklı açılardan birçok şekilde fotoğraflayarak görüntü işleme sayesinde yapay zekaya tanıttık bu karakterleri. Oyunumuzda lise öğrencilerinin ön yargılarının incelenmesini ve aynı zamanda ön yargılar hakkında farkındalıkların artırılmasını amaçladık. Yapay zeka destekli ve kodlaması ve tasarımı bizim tarafımızdan özgün olarak gerçekleştiren bir eğitsel bir uygulama tasarladık.
Bu projede biz lise öğrencilerin önyargıların incelenmesi amacıyla öncesinde tamamen kendimizin oluşturmuş olduğu bir anket formunu öğrenciler üzerinde uyguladık. Sonrasında öğrencilerin önyargılı olduğu belirli konuları tespit ettik. Tespit ettiğimiz bu konulardan yola çıkarak da tamamen kodlaması bize ait olan yapay zeka destekli bir dijital uygulama tasarladık. Bu uygulamayı da 150 öğrenci üzerinde uyguladık ve ardından öğrencileri uygulama hakkındaki görüşlerini elde edebilmek amacıyla görüşmeler düzenledik ve görüşmeler sonucunda da uygulamanın faydalı olduğunu söyleyebiliriz. Biz TÜBİTAK lise öğrencilerine katıldık. Bölge birincisi olduk ve Türkiye finaline gittik. Ardından da Türkiye'de psikoloji alanında Türkiye ikincisi olduk. Ortalama 6 ay gibi bir süre sürdü. Çünkü yaptığımız uygulama biraz hani görüntü işlem açısından zaman alan bir uygulamaydı.
Karakterleri tek tek tanıtmak.
Karakterleri tek tek farklı açılardan fotoğraflarını çekerek yapay zeka görüntü işlem modülüyle tanıttık. Bu proje bizim şuradan aklımıza çıktı. Biz 9. sınıf öğrencisiyiz ve okulda fazlasıyla akran zorbalığına maruz kalan arkadaşlarımız oldu. Buradan yola çıkarak da hani akran zorbalığının aslında bu ön yargıların davranışa bürünmüş hali olduğunu tespit ettik. Bu yüzden ön yargıların tespit edilip azalmasını amaçladık.